Make, make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta wait in line for you to feel me. I got to hold my time for your healing. I got to.
Selamlar, ben Özge Özbek. Üniversite yıllarımdan beri motosiklette yollardayım. Türkiye'nin birçok iline kendi motosikletimle ve sonrasında Orta Asya'yı motosiklet kiralayarak keşfettikten sonra şimdi köpeğim Buji ile beraber yollardayım. Buji'yi henüz altı aylıkken ormana terk edilmiş halde bulduk. O günden beri hem can arkadaşım hem de yol arkadaşım oldu. Şimdi o dört yaşında bir çocuk adam. Onunla keşfedeceğimiz çok uzun yollar var. Bu macerada siz de bize eşlik edin istedik. Yollarda karşılaşmak dileğiyle keyifli seyirler. Benden rahat. Aynen. Şuna yatıyor. Buji. Evet. Evet, hadi bakalım. Kastamonu'ya doğru yola çıkıyoruz. bir saat elli dakika, yüz yirmi dokuz kilometre. Muhtemelen tek bir mola daha vererek şey yaparız. Saat de güzel şu an. beşe geliyor. Havada tatlı tatlı serinliyor. Buji güzelce dinlendi. Orada yaklaşık bir, bir buçuk saat, iki saate yakın oturduk. Hem güneşi batırmış olduk. Yok, güneşi batırmadık da yani. Güneşi dindirmiş olduk. Şimdi tat tatlı yolumuza gideceğiz. İşte Batı Karadeniz'in bu muhteşem manzaralarında seyahat edeceğiz. Güzergahım da e, dev, Devren miydi buraya? Uf, benim hafızanın terk ediş anı. Şey kullanacağım artık. Maps.me'de sürekli şey çizeceğim kendime. Güzergah. Böyle Devren. Devren mi bura? De, devpet demiş. Devli bir şey. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar. Bir yerde yazar diye bekliyorum şimdi. Sizi oyalıyorum bu arada. <laughs> Dur, söyleyeceğim şimdi size rotamı. Şimdi mesela Karabük Zonguldak yolundayım. Devren'den sağa bir yere gireceğim ben şu an. Devren diyorum buraya. Ben buranın adı artık Devren olsun. Ben Devren'i ve Devrenleri çok severim. Devrekmiş. Püh! Bir harfle kaçırdım. Üniversite sınavında da böyle olmuştu. <laughs> Şaka şaka, çok da böyle olmadı.
Tamam, Devrek'ten Karabük yoluna bağlanacağım. Karabük üzerinden de Kastamonu'ya, köyüme, araca çıkacağım. Annemlerle İğdir'de bulaşacağız. Buji'yi onlara vereceğim. Çünkü bizim köyün yolu fazla stabilize. Buji'yi onları teslim edeceğim. Onlar arabayla çıkacaklar. Ben de fıtı fıtı motorumla çıkacağım. Değil mi Bujik? Gözlüğe bak. Bacım şov. <laughs> Hadi görüşürüz. Birkaç tünel geçecekmişim oralarda. Açayım istiyorum. Evet. En sevdiğim tabelayı gördük. Hemen sağ sinyal. <laughs> Gökçebey, Karabük, Kastamonu. Işığa yakalandık. Naneyi yemedik şimdi. beş saat ışık bekleriz. Ay ne mutluluk verici. Ay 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 ay. Değil mi Bucik? Şu ışıktayken senin gözlüğünü düzelteyim ben. Niye açtın bunu? Dursun, tamam mı? Thank you. <laughs> Arkada biri deliriyor. Merhaba. Hakkımızda konuşuluyor. Yuhuu. Kastamonu, Kastamonu, dep dep dep. Abla bayıldı. Herkes aynı tepki veriyor. Bütün artçı olanlar aynı tepkiyi veriyor. Diyor ki benden daha rahat. <laughs> Benden daha uslu. Şimdi burası çok güzel bir yol. Sol taraf gördüğünüz gibi zaten yemyeşil. Yani bütün yol boyunca yemyeşil. Kamerayı açık biraz bıraksam seyre doyamazsınız. Ama böyle su boyu sürüyoruz. Ibrıcak. Ne güzel isim. Mihallıçık'tan sonra favım Ibrıcak oldu. Mihallıçık'ı geçti yani Ibrıcak. Oğlum ben sizi nereye alayım? Manyak mısınız? <laughs> Of çok güzel. Çok güzel. Şu dağların güzelliği bir. İki, yanımızdan su akıyor. Üç, virajlar çok güzel. E bu yolda bana dediler ki bir sürü şey var. Tünel var. Daha tünele gel geçmedim yani bir tünel. Mükemmel. Mükemmel bir rota. Ekleyin. Bunu deftere ekleyin. Evet, şimdi Yenice'nin içinden geçiyoruz. Bu sefer su sol tarafımızda. Jandarma arkamızda. <laughs> Ve karşımızda güzel dağlar, dağlar.
Evet, beni sollaman iyi oldu. Ben de rahat rahat gideyim. Sağ ol. Uf, şuranın güzelliğine bakar mısınız yine? Aynı cümleyi kuruyorum. Çabuk bakın. Çabuk. Çabuk bakın. Çabuk. Bak şimdi şu hıyar ıh diye çıkacak. Oğlum ben sizi nereye alayım? Gözünü seveyim ya. Allah Allah. <laughs> Bu çocuklar delirmiş. Buji yanına üç tane daha arkadaş alalım mı? Oh, mis gibi kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. <laughs> Oğlum bak şu arabalarınızı ters park etmeyin. Çok korkuyorum. Travmalarım tetikleniyor. Ay çok güzel. Düşünsene burada benzin istasyonusun. <laughs> Benzin istasyonusun ama burada. Karabük otuz iki. Karabük'te bir dondurma molası vereceğim. Hayalim dondurma yemek. Böyle basit küçük hayaller kuruyorum. <laughs> Buji'ye su içirme hayali. Bu arada bugün aramızda kalsın, Buji'ye biraz köfte verdim. Çok ayıp. Onu küçük sürprizlerle yolculuğun içinde tutuyorum. Allah'ım şuranın güzelliğine bak, kafayı yersin. Wow. Wow. Burada hız sınırı kaç mesela? Kozcağız. Kozak Yaylası'nın zavallı olanı Kozcağız. Neye düdük? Bana mı? Jandarmaya mı? Jandarmaya canım. Yenice dağları sizi aşıp geçeceğim. Hazır mısınız? Galiba tünel buradan sonra. Ben şeyli gidiyorum şu an, korumalı. Türkiye içerisinde korumalı gezen tek motorcu benim. Karabük'e kadar eşlik edecekler bana. Aa, hayırlı olsun. Evlere şenlik, kızımız var bizim de bundan sözümüz var. Dırırıtıt, dırırıtıt. Dere akar taş ile, gözüm doldu yaş ile. Nerelere gideyim, abu garip baş ile, ile, ilo, yilla, ilo. Jandarmalar, jandarma. Abi ne yapıyor? Abi, abi ödüm koptu.
Bu da sola sinyal veriyor ama sağa gidiyor. Ben anlamadım buradaki mantığı. Ha. Geç beni diyormuş. Kafam çok şey yaptınız beni ya. Strese soktunuz. Ben hızlı gitmiyorum. Benim köpeğim var zaten. O da mı geç dedi acaba? Sola dönmeyecekti de sağa geçti de bana mı yol verdi? Yok, jandarma yok arkada. Yani jandarmamış. <laughs> Yeter Özge. Hadi ben kötü şakalarımı bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Açtım. Görüşürüz yine. Hop. <laughs> Böyle bir kapatış yapsam ya. Hop. Karabük Yenice tünelleri diyor. Merhaba. C G C abi. Oo, tünel bir. <laughs> Böyle saydım. Hep tünellerin sonu bir şey çıkıyor. Saymayacağım bu sefer. E, birkaç tane tünel geçeceğim. Zor bir yol. Ne? Oo, çok güzel. Oo, Yenice dağlarını deşi, delip geçiyor. Bak eski yol. Hep öyle oluyor ya. Tünelin yanı hep eski yol. Karabük'e ulaşacağız, dondurma yiyeceğiz. Bugünkü hedefimiz bu. Bir insan niye motor sürer zaten? Dondurma yiyeyim diye. Bir yerde durayım, süreyim, süreyim, durayım. Dondurma yiyeyim. Ondan sonra evime döneyim. Yani böyle. Bir yere gideyim. Ne yani? Hani ne oldu şimdi? Ha, çıktık. Ha, sürüyoruz, ne oldu? Tünele geçtik. Ha. Abi delisi. Bak arkamdaki beni darlama, seni darlarım ha. Öldü geri zekalı. Tünelin içinde sollamaya çıkıyor. Mal. Mal. Ben mala mal derim yani. Kusura bakmayın ama mal yani. Ay bir an huzur doldu. Bak sinirlenmiştim. Öyle kendinizi karanlıklara kaptırıp üzüntünüzü sürdürmüyorsunuz. Hemen hop neşelenecek bir şey. Sonra karşınıza bir mal daha çıkar. Bütün modunuz tekrar düşer. Sonra siz tek... Ay çok güzel tünel. beş metrecik. doksan sekiz metreymiş, şaka yaptım. Ay çok güzel yerler. Buji. Bakıyorsun değil mi? Arkadaki arabaya kesildi Buji de. Ay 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 nerelere geldik. Of of of. Ay. Oh mis gibi havada mis gibi var ya. Çok iyi saati beklemişiz. Yani mükemmel şu an. Ay thug life oldu.
Bu Kastamonu'ya giden her yol çok güzel. Size rota falan önermiyorum. Kastamonu'ya giden her yolu bir geçin yani. Kastamonu'ya gidin ya. <laughs> Yani Kastamonu çok güzel. Kastamonu'ya giden her yol da çok güzel. Yemyeşil, sular akıyor. Her şey çok güzel. Dağlar, akarsular, nehirler, ırmaklar, göller, şelaleler, kanyonlar. Adam diyor ki bana artık yol ver. O da mallaşacak bak şimdi. Abi bekle vereceğim. Bir dakika. Ona bir dakika yapsam anlamaz şimdi. Sen de tadını çıkar ayol, beni geçip ne yapacaksın? Abi burası çok güzel bir yolmuş. Niye bana öyle dedi? Tünelli ama. Tünel, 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 dağ, dağ, dağ. Su, su, su. Bana tünelli böyle sıkıcı bir yol dedi. Adam nasıl yollardan geçtiyse şu yola sıkıcı dedi. Abi yol verecektim, tüneller peş peşe geldi, pardon. Çok özür dilerim. Ama sen de haklısın, en başta sana yol vermeliydim. Yol istemeden insanlara yol vereceksin ki sonradan ben gidiyorum demesinler. Hadi eyvallah. Hadi git. Aa, bir anda güneş açtı, inanır mısın? İşte hayatta böyledir. <laughs> Ben sürekli böyle konuşsam ya. Hayatta şöyledir, hayatta böyledir. Sen kimsin? Nothing. <laughs> Şöyle bak, şöyle videolar çekeceğim. İşte hayat tünelde sollayan mal gibidir. İşte aniden canı sıkılır ama sonra tünelden bir çıkarsınız. Hayat çok güzelmiş falan. Ama buraya arkaya motivasyon müziği düşünün. Siz düşünün. Aa, bak bu tünel korkutucu. Şimdi altına yazın. İşte Gürcistan'daki şu tünelden geçtim. Oradan da geçtim. Orada korkutucu. Burada korktum. Benim burada korkasım geldi. Bugün burada korktum. Gürcistan'da korkmadım o tünelde. O tünel değil, o bizim o, o tünelde. Orada da korkmayacağım kardeşim. Ben geleceğim burada Karabük'te korkacağım. Karabük'ün tünelinde ben korkmak istiyorum diye sinirlendim gibi oldu ama şşş, keep calm. Şu güzeldi. Uh, yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, beni eller anlardı nasıl özlediğimi. Ya şive desem o da bende. Ben kapatıyorum. Gerçekten çenem düştü. Kendi kendime konuşayım biraz.
otuz beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Şimdi şöyle güzel serin bir yerde mola verelim. Hoppa. Ne güzel park ettim ha. Zeki Hoca görse gözleri yaşarır. Hadi bakalım, moladan sonra görüşürüz. Şimdi bizim köye çıkan ilçeye geldik, araca geldik. Buradan bir yaklaşık yarım saatlik bir tırmanış yapacağız ve köye ulaşacağız. Normalde annemleri bekleyecektim. Ee, ama onların daha bir buçuk saat yolları varmış. Şelaleyi gezmeye gitmişler Pınarbaşı'na. O yüzden e, saat yedi on falan geçiyor. Yarım saatte yolumuz var. Hava kararmadan köye yavaş yavaş çıkarız. Sakin sakin. Yolda da görüşürüz. CarPlay'de başlat diyoruz ve otuz dört dakika gösteriyor. Hava kararmadan inşallah varırız. Buradan düzden mi götürüyor bu ya? Herhalde az ileriden sokuyor. Ben buradan girsem ne olur? Buradan da giriliyor. Gel bak bana. Evet, şimdi navigasyonumuz ne diyorsa öyle gideceğiz. Gerçi buraya girdiğim konum babamın köyü ama ben annemin köyüne gideceğim. Ama zaten ikisi böyle fit diye ayrılıyor, iki dağa gidiyor. Ama ikisinin de çıkışı aynı. Oğlum bura değil miydi ya? Bak ben ne dalga... Ay oğlum kaza yapıyorduk. Kaza. Burası beni kandırıyorsunuz. Bilmesek beni ta ileriden çıkaracak. Püh sana püh. O yolu da bilmem etmem. Bildiğin yol en iyi yoldur. Değil mi Aslan Buji? Aslan parçası Buji. Burası da kötü. Ana it var. Bismillah, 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 bismillah. <laughs> Utanır insan, böyle güzel olunur mu? Şeyde işte o merkezde markete durduğumda bir tane abiyle karşıma, aa dedi, sen dedi geçen geldiğimde de bu geldiğinde de ben buradaydım dedi. Ama dedi o zaman arazi motoruyla geldin sen. Bir de biliyor, hatırlıyor. Helal olsun amca. Kaç sene oldu? altı yedi sene olmuştur en az. Ben o Afrika Twin'le buraya geldiğimde.
Buji yoktu o zaman, doğurmamıştım tabii. Şizofrenik sancı. Ne var, insan kalbiyle de doğurur arkadaş. Buji sevdim buraya. Kafa kalktı. Bu yol biraz dar olanmış. Diğeri daha geniş bir yoldu. Ya da aynı yere mi bağlanıyor? Ne bileyim ya. Fıtı fıtı fıtı. Serin bir havada yukarı doğru çıkıyoruz. Abi. Lan abi yol ver lan. Bu şey Afyon şivesi pardon. Abisinin. Bu mu? Abisinin bir yol ver. Bu olabilir. Abisinin. Abi bana bir yol versen olur mu? Sağ ol. Sen pek tırıs tırıs gidiyorsun. İleride bir de beni kuma boğarsın sen. Deniz tutardı yengenizi. Ay ne güzel manzara bak. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Harika. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Şimdi anneannem. Anneannem orada, anneannemi göreceğim. Anneannemi öpeceğim. Ona gidiyorum. Sadece anneannemi öpmeye geldim. Bir öpücük alıp çıkarmışım. Burada öyle olabilirdi sabah gelseydim eğer bir gün daha Bolu'da kalıp e, muhtemelen gün içinde onunla vakit geçip geri dönerdim. Ama şimdi birazcık daha bir ya da iki gece kalayım diyorum. Belki de yarın dönerim. Bunu kimse bilemez, ben dahil. Bir bak bu, bir bu köyde köpek vardı en son. Aha sağdaydı sanki. Yanlış mı gördüm? Kameradan bakacağız. Aa, burada solda bir yerdeydi o da. Aa, Allah'ım sen bilirsin. Bu köy beni hep çok korkutuyor. Hem yolu daralıyor hem köpeği var. Güle güle göde. Güle güle. Şimdi şu yol ayrımı bakın. Şimdi bunu anlatıyorum. Şu taraf annemin köyüne gidiyor. Bu taraf babamın köyüne gidiyor. Şimdi buradaki açtım aslında babamın köyünü açmıştım ama annemin köyünün şeyi mi çıkıyor? Anlamadım. Çıkmaz diye onu yazmadım ama galiba. Bak benim aklımla oynama. Benim aklımla oynama. Bak kıyı dibi o taraf diyor. Ben bu tarafa gidiyorum. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Hoppa.
Ay güneşe falan bakın. Bak burada yol bozulmaya başladı mesela yani. Neden yapmadınız bu yolu? Neden? Ay, çok yavaş gideyim ben ya. Bayağı yumuşak kum var ara ara. Ara ara ara. Ara ara ara. Bir düzeldi. Bir düzelme kararı aldı. Ya bu yolu yapıyorlar aslında. Bak şey falan yapmışlar. Yama falan yapmışlar ama kışın burası fena yağış aldığı için yol bozuluyor. Maalesef. Bu kadar kötü değildi mesela ben en son geldiğimde. Ne olmuş artık? Arabanın tozu hala da burada. Şu yol, e, bu yol da gidiyor bu arada. Ama bu yol daha kötü. Ben o yüzden şu yolu kullanacağım. Ve dikkatli dönelim. Buradan sonra Çakıl diye hatırlıyorum ama iki seçenek var. Ya gazete kağıdı olursun ya tuvalet kağıdı. Gazete kağıdı olursak iyi. Tuvalet kağıdı olursak bir yedik. Ama buralar şenlikli. Hayır, hayır, hayır. Şu yolu düzeltmişler midir ya? Bu yol mu gidiyordu? Buradan devam edeceğim. Hatırlamıyorum. Mezarlık gibi bir şey vardı. Oradan dönüyorduk. Şu yol çok mu kötü acaba? Vallahi risk alıyorum, giriyorum yani. Oh be. Tamam, bu yol korktuğum gibi geçmedi. Normalde şöyle dolanıp gelirsem yol daha iyi ama böyle geldik. Neyse, atlattık. Geldik. Bir şey yok, bir şey yok.
Yani bu yolun da zaten bir bu kadarı kötüydü. Allah Allah. Buraya hayrat yapılmış ya. Aa, bu yolu düzeltmişler. Mi? Çabuk gaza gelmeyin de bu yolu düzeltmişler. Bu yol daha büyük, çakıllı falan böyle. Interesting bir yerdi. Allah! Yanlış yerde durduk. Anneannem! Cesaret edemedim, dur. Bir, iki, üç. Aha geldim anneannem. Her sene aynı şey diyorsun anneannem.
Ölüp de kurtulamadım.
Tövbe estağfurullah. Onu da demiyorum da. Ah.
Allah'ım.
Ne o?
Gel şuraya yat gel. Gel.
Yok gitmesin. Burada en azından köpek gelirse tutabilirim. Oraya geçerse tutamam.
Hap.
Valla büyük de köpek kapar.
Aha kocaman şuraya gidiyordu bu.
Hmm, bir de koyun çanı takmışlar. Çingir çingiri gidiyordu. Değil mi bu iş?
Kız. O zaman tükürür seni. Şunu öpüp durma. Köpeği öpülür mü?